Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bildiğiniz üzere bir çekiliş yapacağım demiştim. Dün akşam yedi sekiz gibi duyuru için bir video yüklemiştim kanala. İzleyenler bilir. O çekilişin hesabını tanıtacağım bugün. Öncelikle bu yapacağım çekiliş iki yüz abone özel yapacağım çekilişle ilgisi yok. iki yüz abone olduğumuzda da o çekilişi başlatacağım zaten. Yani bunu da hatırlatmak istedim. O iki yüz abonelik iki yüz abone özel çekilişiyle alakası yok. Şimdi hesabımızı bir tanıtalım. iki yüz, iki yüz My Club oldu. Bu My Club'la da videoda Milan ikonları geldi biliyorsunuz. Onu deneyeceğiz. Bugün bir video daha yükledim. Yedek hesabımı açtım diye Milan ikonlarından. O videoyu da izleyebilirsiniz. Kanalda bulabilirsiniz. Öncelikle derecesi daha derece döneminde. Zaten derecelerin şu anda pek bir önemi yok. Zaten tahmin olarak on beş Ekim'de oyun çıkacak. iki bin yirmi ikide zaten derecelerimiz sıfırlanıyor. Derece döneminde oluyoruz. O yüzden az kaldığı için derecemizin bence pek fazla önemi yok. Ondan sonra şöyle gelelim. Şimdi e-futbol puanımızı gösterelim. E-futbol puanımız da beş yüz e-futbol puanı. Şimdi gel gelelim yetenek avcısına bakalım. Orada da bir tane Barcelona'nın beş yıldızlı yetenek avcısı var. Şöyle biliyorsunuz bugün zaten Milan ikonları geldi. Temsilcide de onlar var. Benim yedek hesabımda yoktu diye açtım. Gullit kart ve Van, Van Basten'in kartı geldi. Şimdi başarıları göstereyim. Başarılarımız basit. Gayet yapılabilir başarılar. Mesela bir etkinlik maçına girip aksiyon maçı dediğinizde bir yıldızı seçseniz mesela üç golü rahat atarsınız. Yani galibiyet falan, yani hesapta biraz oynandı mı çok rahat MyClub paraları kasılabilir. Ben biraz oynadım. MyClub paralarını öyle kastım. Görüyorsunuz takım ruhu, etkinlik, müzayede teklifi, alınan menajer, oyuncu antrenmanı, sözleşme yenileme, altın top, siyah top, oyuncuların hangi bölgeli olduğunu, Afrika, Amerika, Avrupa, Asya vesaire, işte beceri, pozisyon, böyle yaparak MyClub parası zaten kasabilirsiniz. Şimdi takım yönetimine geçmeden önce bir takıma bakalım. Menajerimiz Fischer. Oyunun ilk başında bize sunulan dört menajerden biri.
Antrenörlerimize beyaz topları, bronz topları antrenör yaptım. Kadro dışında olanları. Şimdi takım yönetimi diyelim. Evet, gördüğünüz üzere takımımız böyle. üç ikonlu bir hesap. Kalede Given, sol bek Hasan Ali Kaldırım, Campbell, ikon Xabi Alonso, ikon Rivaldo, Burak Yılmaz vesaire. Kadromuz güzel bir kadro. Ben şu ana kadar iki tane hesap çekilişi yaptım. Bu da üçüncü olacak. Bana göre üçünün arasında en iyisi bu. Hem ikon olarak hem de oyuncular olarak. Yani bence bu, bu kadronun vazgeçilmezi Hasan Ali Kaldırım'dır. Şu an bu hesap benim olsa en son bu adamdan vazgeçerdim. Şöyle yedekleri göstereyim. Depay var. Milik var. Falcao var. Yedek kaleci var vesaire. Kadro dışında da şöyle hatta Griezmann'ı biz bir kadroya alalım. Şöyle Griezmann'ı bir şöyle yerleştirelim dursun. Hatta kadro böyle. Yedeklerde de kadro dışında ise Rivaldo'nun bir kartı daha var. Stoper var, kaleci var, sağ açık var, Dos var, stoper var. Böyle gidiyor. Size Rivaldo'yu anlatayım. Rivaldo o zaman üç yüz My Club vardı bu hesapta. üç top açmıştım. İlkinde Rivaldo geldi. İkincisinde gümüş top geldi. Üçüncüsünde Rivaldo geldi. O açıdan şanslı bir hesap. Xabi Alonso'yu da üçüncü topta buldum. Hedef yani gönül isterdi Roberto Carlos'u bulalım. Ama maalesef Carlos yerine Xabi Alonso'yu bulduk. Yani kötü değil, sonuçta bu oyuncu da bir ikon. Şimdi her şeyi anlattığımı düşünüyorum. İlk bir şöyle iki bin, ay pardon iki bin diyorum, iki yüz My Club'a da bir harcayalım. Ondan sonra size bir şartları açıklayacağım. Şöyle şuradan iki iptal yapacağım. Hatta direkt şöyle açacağım. Ben normalde top açılımı yaparken şöyle bir görelim. Ben bu tarz hesaplarda top açılımı yaparken hep üç yüz My Club oluyordu. üç iptal bir anlaş yaparak ikon buluyorduk. Bu sefer bulabileceğiz mi? Anlaş diyelim. Evet. Ya abi ne kadar şanslısınız ya. Ulan hadi yine iyisiniz ha. İkon da bulduk. La hesap vermesem mi? <laughs> Vallahi hesap mükemmel oluyor. Diyorum abi bu hesap çok şanslı işte. Bu hesap alan yaşadı. iki yüz topta iki My, iki yüz My Club'a bir ikon bulduk.
Vallahi çok şanslı hesap. Evet, niye kasıyor? Ee, ekran kaydında olduğumuz için bu tarz kasmalar oluyor top açılımlarında. Kusura bakmayın. Aa, Van Basten'i bulduk. Değil mi? Van Basten bu diğerleri, evet. Van Basten'i bulduk. Güzel. İkon mu ikon sonuçta. Geçelim. Ulan hadi yine şanslısınız ha. İleri dedik. Bir Van Basten'i de kadroya yerleştirelim. dört ikonlu hesap veriyoruz. Şöyle, of, fena oldu ha. Çıkla. Heh. Şöyle bir dakika. Şöyle yapsak. Aslında dört üç bir iki sistemiyle Van Basten, Burak Yılmaz çok iyi oynar. Evet, gördüğünüz üzere kadro böyle oldu. Yalnız alev ya. Vallahi bu hesabı alan çok şanslı bir hesap. Yani hani üç topta iki ikon buldum, üçüncü topta ikon buldum inanmayanlar olabilir. Alın, ikinci topta Van Basten'i buldum yani. Şöyle tekrar göstereyim. Cidden çok şanslı ya. Şöyle geri dedik. Peki şartlarımız ne? Şartlarımızın birincisi, bu videoya like atmanız gerekiyor. Bu, bu videoya like attıktan sonra kanala abone olacaksınız. Bu ikinci şartımız. Abone olduktan sonra ise Instagram adresim Yasin Altuntaş on sekiz. Orayı takip edecek, takip etmeniz gerekiyor. üç, dördüncü şartımız ise yorumlara katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakın. Bir daha söylüyorum. Video like atın. Kanala abone olun. Instagram'ım Yasin Altuntaş on sekizi takip edin. Ve yorumlarda katılıyorum yazıp Mehmet Veli on sekiz mesela. Böyle Instagram adresinizi bırakın. Yani çok güzel salladım. Tek şartı bunu istiyorum. Peki ne zaman açıklayacağım? Çekilişi tahmini otuz Ağustos'ta açıklamayı düşünüyorum. Allah'tan bir sıkıntı çıkmazsa. Yani çekilişi otuz Ağustos'ta açıklayacağız. Şöyle kadroyu bir daha göstereyim. Hesap cidden çok ballı. Bir de Van Basten'i bulduk. dört ikonlu hesap. Val, yani şu ana kadar en iyi verdiğim hesap. Yani düşük aboneli, düşük aboneli olup da bu tarz hesapları veren az kanal bulabilirsiniz. Yani biz veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. iki yüz abonedeki çekilişimiz bundan da bomba olacak. O yüzden abone olup bizi desteklemeye devam edin. Siz destekleyince bu tarz çekilişlerimiz hep devam edecek. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Şartları söyledim.
Bakın yani ilk çekilişimde ben çok sıkıntı yaşadım. Bunda sıkıntı yaşamak istemiyorum. Şartları doğru yerine getirmeyene maalesef hesabı vermeyeceğim. Adam abone olmuştur, like atmıştır. Yoruma sadece Instagram adresini bırakmamıştır. O zaman o alamayacak. Lütfen bu dört şartı da yerine getirin. Bunlar basit şartlar sonuçta. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.